Oğlum. Kız gibi adamsın ha. Ne canını sıkıyorsun lan?
Ya ne sıkıyorsun var mı teyzeoğlu Allah aşkına ya? Kömürlük oğlum burası resmen ya. Sinirim bozuldu. İnsanız la biz de. Bugün senin Ferhat Güzel dediğin adam gecede 20 bin lira para alıyor oğlum. Azıcık alttan aldık. Herif yukarıdan aşağı tepemize diyor ya.
Geçecek dayı oğlum, geçecek. Güzel günler gelecek. Sen demedin mi oğlum bana Tarkan da düğün şarkıcısıydı diye? Atlatacağız, geçecek.
Atlatacağız değil mi teyzeoğlu?
Atlatacağız. Beraber. Ferhat Güzel 20 bin lira alıyor mu lan?
Alıyor tabii oğlum.
Kim dedi?
Ya Serkan yok mu senin bu klarnetçi usta?
Ferhat Göçer'dir la o.
Ya saçmalama, kömürlük bura, biri görür ya.
Ya gel kızım ya.
Biri görür.
Ya gel kızım, kim görecek ya? Ha, pardon birader. Dolu mu bura?
Ne la? Biz varız.
Ne yapıyorsunuz burada?
Birazdan bir performans sergileyeceğiz de ona hazırlanıyoruz.
Tam aletlerimizi çıkarıyorduk, siz geldiniz.
Abi neler diyorsunuz ya? Kafamda canlandırmaya çalışıyorum, canlandıramıyorum bile. O kadar şekilsiz, biçimsiz bir şey ki bu. Ya hiç mi mide yok sizde?
Sana ne lan? Çalışmak ayıp mı?
Ha bir de para için.
Ya ne olacaktı? Zevk için bu bok kokusuna katlanır mı?
Değil mi ya? Sizde bir de o problem var.
Aşkım gel gidelim, korkuyorum ya.
Bir dakika, bir dakika. Sizin ne işiniz var la burada bebe? Burası bizim kulisimiz.
Ayıp ediyorsunuz abi ha, korkuttunuz kızı. Bir de mekana isim takmışlar kulis diye. Gel bebeğim biz gidelim. Belki sinemada boş bir seans buluruz.